Aleyküm. Bakalım kimler gündüz, kimleri yakalayacağız canlı yayında. Ot biçiyoruz, tarladayız gene.
Alo. Abim, şimdi bak Uğur abim malzeme istiyor. Bizim o demir desteresi var ya.
Of.
Alo.
Yağacak dedi, hava yağmadı. Yağsaydı biraz serinleyecektik.
Demir desteresi istiyor ya Uğur abim. Demir desteresi var. Demir desteresini istiyor.
O mili ucundan biraz kısaltayım onu.
Ee, bir de şey, misine motorunun orada alyan anahtarlar var ya bizim. Topladın ya geçen.
Herkes meşgul belli.
Alyan, yıldız, fare anahtarları. sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam mı?
Bir dakika oldu, kimse yok.
Anahtarları ver. Tamam mı? Ee, fare ağızlarını gönder. Alyanları gönder. Topla bak işte gönder oradan.
Demir testeresini unutmasın da bize o lazım bir tek şimdi.
Demir destereyi gönder. Tamam. Tamam hadi kapat.
Evet, bir kişi geldi. Selamun aleyküm. Uf, ellerim sızladı vallahi. Sen yat ben çalışayım. Oh.
Tarla sahibi yatıyor. Motoru bozuldu.
Tarla sahibi yatıyor, ben çalışıyorum.
Ee,
Baksana. Manda manda yan yattı.
ağ, ah,
<laughs>
ağ gibi yatıyor.
Of.
Ne yapayım? seksen
Arkadaşlar tarlada motor bozuldu.
seksen dönüm yerim var.
<laughs> Gündüz bir kısa bir yayın açayım dedim. Bakayım kimler katılacak. Şu an üç kişiyiz.
Fındık otun içine giriyorum abi.
Kamerayı burada nereden çeviriyoruz? Evet.
Benden mesaj geliyor.
Çok bir bakımlı tarla. Baksana filizleri de almış beyefendi. Otlara geçmiş bir tek.
Tarla yanmasın diye filiz almadım güneşten.
Tarla yanmasın diye mi?
Tabii.
Oğlum hiç filiz almamışsın ki, baksana.
Millete tecrübe olsun.
Ee, tabii. Bir ocağı bir günde alırsın artık. Baksana filizlere.
Makine aldık ya lan otomatik.
Ne?
Otomatik makine.
Filiz almak için mi? Allah Allah. O nasıl bir şey lan?
Tabii. sekiz buçuk milyarcık.
Bir gün filizleri alırken videosunu çekelim. Motorların ikisi de bozuldu. Birini yaptık. Biri bozuldu. Onu da yapacağız inşallah. Mil sıyırdı uçtan. Biraz boruyu kısaltıp burada devam edeceğiz.
İsmail abi izliyor mu normalde bazen?
He?
İsmail abi izliyor mu bazen?
İzler, girdim izler. Aç bak sen telefonunu. Oradan kendini izlersin. <laughs> Arkadaşlar ne var ne yok. Nasılsınız? Hafta sonu ne yapıyorsunuz?
Arkadaşa yardıma geldim bugün.
Allah razı olsun.
Ne, ne alacaktın? Fındık makinesi.
Aldık, geliyor yolda.
Aldık. Arkadaşlar fındık toplaması. Ee, yoldaymış. Geldiğinde
O video çekelim mi? YouTube'a.
geldiğinde videosunu çekelim. Nasıl toplanıyor? Makine hazırlaması, makinenin kullanması, makinenin artı yönleri, eksi yönleri. Makine gelir gelmez sıfır haldeyken bir video çekeriz. O yüzden fındığın altını yetiştirmeye çalışıyoruz. Bak, YouTube'a gir. Göster bana telefonunu. Filiz alma nasıl?
Şarjlı makas.
Şarjlı makas. Ee, her şeyin kolayı çıkıyor artık arkadaşlar. Motorların biri stil. Şöyle. Üç uçtan mil sıyırma yaptı. Şimdi dükkana götürmektense uzaktayız.
Oğlum Uğur Demir diye çıkmıyor muydu?
Evet, demir motor Uğur Demir. Benimki burada. Hortum. Pompanın hortumu. Kop sen buradan.
Oğlum abone de olun diyor bu.
Kal. Benzini çekeme. Kestim, kısalttım onu <laughs> mecburen. Yaptım arkadaşlar.
Sen bu videoyu nerede çektin? İp kopmuyor yazdım.
Tamam, orada bak canlı yayın var, canlı yayın.
Tamam.
Tıkla bakayım. Göster bana. Yok üstte. Bak ha o işte bak. Deneme yapalım değil mi?
He.
Şu an göster bakayım bana nasıl görünüyor. Heh. Bak şimdi el sallıyorum sana. Bakalım ne kadar sürede geliyor.
Niye çiçek?
Yaklaşık bir üç beş saniye gecikiyor. dokuz kişi olduk. İyi.
İyi.
Neler yapıyorsunuz değerli dostlar?
E buradan sesli katılım yapabiliyor musun?
Sesli katılım yapamıyor. Yorum yaz bakayım alttan. Herkes görecek ama ona göre yaz.
Tamam canım.
Of, belim ağrıdı. Arkadaşlar bir beğen butonuna basalım. Yayında olduğumuzu görsünler. Uğur Bey merhaba merhaba. Eco S beş yüz yirmi mi Stil dört yüz altmış T C motor tırpan. Gökhan Koyu. <laughs> Soy isme bak. Gökhan bak bir soru geldi. Eco mu diyorlar? <clears throat> beş yüz yirmi mi? Onu biliyorsun değil mi sen?
beş yüz yirmi şey mi diyor?
Ya da Stil'in yeni modeli mi?
Bence Eko.
Bu biraz ekocu arkadaşlar. Ee, Eko'nun üflemesini soruyordunuz. Arkadaşım Eko'nun üflemesini almış. Nasıl performansı?
Çok süper.
Çok harika diyor arkadaşlar. Görüntü olarak iyi. Motor gerçekten güzel.
Ama tırpan motorunda sthil dört yüz seksen eski model oldu.
Evet, tırpan motorunda dört yüz seksen diyor beyefendi. Ben de katılıyorum. Stilin kullanım rahatlığı da var. Yani bu, bakın bu da güzel. Sola bu da Alman malı.
Bu da çok güzelmiş.
Ama şu pilot kol, şu tutma kolu var ya arkadaşlar. O bile kullanırken çok faydası oluyor. Çok etkili oluyor.
Bu pilot kolu oraya takabiliriz ama. Kalınlıkları aynı.
He?
Bunda aynı koldan oraya takabiliriz.
Olabilir. Boru kalınlığı tutuyorsa olur.
Tutuyor.
Tetik tertibatı da uyuyor.
Yo, onlara gerek kalmayacak ki. Boruyu komple alacağız.
Olabilir.
Tetik tertibatıyla beraber.
Arkadaş motorunu kendi rektif etmiş. Balatayı ters takmış. <laughs> Biraz benden görmüş. Görünce ben yaparım demiş. Motor gaz yemiyor. Motor yüke binmiyor. Bir bakarız ki balatayı ters takmış. Balatanın açma yönü ters.
E yeter oğlum, on sekiz sene aldı.
<laughs> on sekiz sene aldı, sökmeyi beceriyor şu an. on sekiz senedir sökmeyi <laughs> öğrenebildi. Takmayı, tamir etmeyi değil. <clears throat> Oy oy. Hava biraz serinledi gibi ama şöyle biçtiğimiz yerler buralar.
Biçtiğimiz yer güzel oluyor ya.
Bayağı bir yol geldik buraya doğru. Sthil elli yedi bin lira, Eko yirmi beş bin lira.
Ama bana bak, Adapazarı'nda.
Sthil elli yedi bin lira diyorlar lan.
Evet doğru.
Yapma ya.
Hı hı.
Ve bayiliğini bırakalı çok oldu. Sthil elli yedi bin lira mı?
Aynen.
Bu isterse kendi kendine ot biçsin, o para verilmez. Şunları al koy cebine. Allah Allah, Sthil elli yedi bin lira. Burada kaça veriyorlar?
Aynı. Değişen bir şey yok.
Yapma ya. Eski modelini ama. Yeni modelleri.
Eski model daha pahalı.
Eski model kara borsaya düştü diye biliyorum arkadaşlar. Herkes kafasına göre fiyat biçiyor. Yok yok, Sthil elli yedi bin lira. İki tane alırsın Eko.
Arkadaşlar yeni stil, yeni stil elektronikmiş. Elektronik olduğu için tutulmuyor.
Elektronik karbüratör daha var onun zamanına. Husqvarna'nın iki yüz otuz altıları gibi başlarlar öksürmeye, dökülmeye. Otomatik marşlı motor. Tavsiye etmem. Bu stil kullanıcısı çoğu motoru da biliyor, kullanmış. Tavsiye etmiyor arkadaşlar. Bence bulaşmayın ya. Her tarafımız ot oldu vallahi ya.
Sıfır motor alacağını elli yedi milyara gitsin ikinci el dört yüz seksen alsın. Sıfır yap.
Dört, kimse ikinci el de satmıyor.
Var ya çok satan.
Sizler ne yapıyorsunuz? Yorum yazın bakalım.
Buradaki on üç kişi olduk. Guardian'ı kılavuzlar nasıl? üç yirmi beş otuz altı. Guardian'lar Çin'in iyi kamaları ya. Guardian'ı kılavuzlar güzel. İthal firması getirtiyor onları. Kullanırsınız güzel. Kamaların üzerinde küçük Q R kod olur. Bu motora taktığınız kısım var ya, orada Q R diye bir kod olur. Ee, o kodun olduğu bütün palalar aynı firmanın. Biri Guardino, biri İthal, biri Solo, biri Solax. Eğer o logoyu görüyorsunuz hepsinin kalitesi ortaktır arkadaşlar. Fabrikaları o kodu kullanıyor çünkü. Ezan dokundu ha. Duydun mu sen ezanı?
Biri kırk üç geçiyor.
biri kırk üç. Birazdan namazı kılalım. Su var değil mi burada abdest alacak?
Sen namazını kıl.
Birazdan bir namazı kılalım. Bundan sonra devam arkadaşlar. Akşama belki canlı yayın yaparız. Buradan da bildirmiş olayım. Evde bahçede otururken canlı yayın yaparız arkadaşlar. Orada beğen butonu var lan üstte, ona tıkla bari.
Nerede? Balıklar orada.
Yukarıda tıkla bakayım.
Ha şu mu?
Hı. Uf. Benzinimiz kırmızı benzin. Vişne suyu. Rica ederim Bülent Balık. Şey kullandın mı hiç? T J elli üç. Kawasaki.
Kullandım.
Nasıl?
O da güzel.
Şu an var ya. O paraya o motorlar var ya. Bedava ya.
Yeter.
Şu anki piyasaya göre. on sekize satan var.
Şurada,
yirmiye, yirmi üçe satan var.
şurada arkadaş yorum yapmış ya.
Hı.
Eco beş yüz yirmi ve Sthil dört yüz altmış arasında fark koyuyor. Ve fiyat olarak da elli yedi bin yirmi beş bin diyor ya.
Ayağıma bir şey.
Ben onun yerinde olsam Eco'yu alırım.
Eko alınır tabii ya.
Ha.
Köyceğiz'de bir tane yaptıydım Eko. Çok güzel onlar. Uf.
Ben Eco'yu alırım.
Ya kolumu da yaktım arkadaşlar.
Sonuçta elli yedi milyara vereceğine gitsin bir tane sırttan Eco alsın.
Baksanıza egzoz. Egzoz kapağı yok.
elli yedi milyara tek motor alacağına bir tane gitsin sırttan Eco alsın. Bir tane de yandan Eco alsın.
Ya Eko al ya da Kawasaki T J elli üç al. Mikawa modeli.
Hayır, elli yedi milyar parası varsa gitsin iki motorunda Eco'nun hem sırttanını hem yandanını alsın.
Olur, mantıklı.
Hmm. Yakıt tasarrufu bir.
Öyle bir terledim var ya. Şu hale bak ya. Daha kuru yerler. Birazdan kuru yer kalmayacak.
Ah la havle ve la kuvvete illa billah.
Herkes branşını yapsın.
Şansımıza bugün hava da kapalı ha.
Hmm. Yaptığım romok
Oğlum bu çok şeylerin ocakların arasına girilmiyor ya.
var temizlenecek ya.
Mustafa abinin orası öyle değildi. Rahat rahat girdik çıktık.
Mustafa abi filiz almış. Geçen sene almış.
Kartal da yok.
Hmm. Kanka babam burayı kesti ya. Tayyip Kazası.
Ee,
Onun zararlarını çekti.
ama otlar şey, ot değil, hep kalın şeyler var. Yabani otlar var.
Hmm. Aynen.
İp soran arkadaş oldu. İp, ip arkadaşlar, ip güzel. İtalyan dört çarpı dört modeli, üç milim, dört köşe, siyah. Aa, iyi dayanıyor. Tavsiye ederim yani, kullanabilirsiniz. Ayağıma battı lan. Ey ayaklara bak.
Bak ne yazmış.
Hı.
Sizin sayenizde motorları tanıma fırsatım oldu. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun arkadaşlar. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani motoru satıcıdan değil, tamirciden öğrenin. Satıcı size o öyle der, bu böyle der, şöyle der. Kârına bakar ama motoru tanıyan tamircidir.
Ya da kullanıcıdan öğreneceksin.
Ya da kullanıcıdan.
Birinci kullanıcıdan öğreneceksin. İkinci tamirciden öğreneceksin.
Ya bakın şu solo ne bayılıyor. Bir de gaz ayarı yaptım ona. Hafif bayılıyordu.
Ben tuttum.
Ne kendi sesimi duyunca susasım geliyor oradan. Yandan da telefon açık ya.
Ya.
Bir gaz yiyor. Otobüs giriyor. Hani misinin boyları da on santim rahat.
Yok ben tuttum.
Bayılma yok. Öyle bir gidiyor ki. Eh.
Tabii arkadaşa şu kafayı da söktürebilirsek.
Niye?
Kırmızı
Yok be, kalsın be, ne olacak ondan ya. O gene var ya, büyük taşları maçları tutuyor. <coughs> Normalde olmaması daha iyi de. Kırık ya zaten. Şunu söylüyor ya. Şu var ya arkadaşlar, koruma.
sökeceğim onu arkadaşlar. O korumalığı söküp yakacağım.
Hadi baban gelmedi, motor getirecek, malzeme getirecek.
Gelecek. Amcan gelecek. Bekle amcan gelsin.
Gelsin. Şimdi burada sana bir sürü kaydıracak. Bunun olduğu yerde motor mu çalışır? Bunun işleri ters gider. Bugünden beri bu kaçıncı? <laughs> Diyecek babası.
Herkes branşını yapsın oğlum bak. Motoru yapmaya uğraştım. Tarlada sürünüyoruz.
Bugün çalışmadım, beni çalıştırıyorum valla.
Ha, bak.
Motor çalışan mı?
Ya,
Bozdum motoru, oturuyorsun orada. Affedersin inek gibi.
yaptığım romok nasıl hata veriyor mu?
Bence romork yap.
Çek.
Lastiklerin de iyi ama ha. Bunlar böyle mi geldi?
Çek romu. Ha?
Lastikler böyle mi geldi?
Yok yeni aldım.
Makaslı. Bu da küçük bir damper yapacağım var ya.
Hı.
Hidrolik var şeyde. Bassın kaldırsın. Ay. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Haliniz vaktiniz yerinde mi? Son günlerim. Yakında yolcudur Abbas bağlasan durmaz. Şimdi burada anlattım mı olmuyor arkadaşlar. Yerinde görürseniz neden öyle bir iş tercihi yaptığımı anlarsınız. Az kaldı. Bakanlıktan onay gelmiş. Bakanlıktan onay geldikten sonra e, belediyede proje. Proje incelenecek. Takılacağı e, fazla takıl takılmayacak zaten. Bundan eminiz. E, ondan sonra proje hayata geçecek. Ondan sonra artık Köyceğiz'dim. Belki Köyceğiz'de tekrardan bir motorcu dükkanı açabilirim. Parça satmak olur falan olur. Birini koyarım dükkana. Var mı sorularınız arkadaşlar? Yayını sonlandırayım, namaz kılayım. Ondan sonra devam. Bu akşam <clears throat> tekrar bir canlı yayın açarım. Haberiniz olsun. Sen bu maske tellerini aldın, parasını verdin mi lan? Niye parasını vermeden alıyorsun? Babanın dükkanı mı orası?
Amcamın dükkanı oğlum.
<laughs> Beyazladık ya. Kafamı da beyazladı. Baksanıza.
Dükkandan on sekiz senedir bir şey alırken sana mı sordum, şimdi sordum.
dokuz kişi olduk. Yeni gelenlerin var mı sorular arkadaşlar? Yayını sonlandırayım. <coughs> Namaz kılayım. Ondan sonra devam. Bir de tıraş oldum. Saçları da uzadı. Şu ensemden çıkanlara bak. on bir kişi olduk. Çıkamıyorum şimdi. Yeni gelenler var. Kapadı mı lan yayını?
Şey yok, bir şey bakıyorum.
Değerli arkadaşlar, akşama canlı yayın yaparız inşallah. Bir aksilik olmazsa. Soru soranlar soruları hazırlasın. Sizlere Rabbime emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin. Her konuda YouTube'da olsun destek oldunuz bana. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. El salla lan. Meşhur oldun.
Görüşürüz.
<laughs> Yatan <laughs> oturan boğa. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.